Kadına çok şey anlatmaya çalışıyorsun, değil mi? Ama belki de asıl etki eksik olan kelimelerde saklı. Bu bölümü dinledikten sonra şunu anlayacaksın. Kadın söylediklerine değil, söylemediklerine bağlanır. Bak kardeşim, şu an sana çok basit ama çok güçlü bir taktik anlatacağım. Ama önce senin çok iyi bildiğin bir örnekle başlayalım. Kadına mesaj atıyorsun ve cevap vermediğinde ne hissediyorsun? Telefona bakıyorsun, son mesajına cevap yok. Ve sonra ne oluyor? Zihin başlıyor boşlukları doldurmaya. Beni beğenmedi mi? Acaba başka biri mi var? Niye bana böyle davranıyor? Neyi yanlış yaptım? Keşke son cümleyi yazmasaydım. Bir anda kurban moduna giriyorsun. Çünkü açıklama yok. Ve insan zihni boşluk kaldıramaz. Sonra ne yapıyorsun? Tekrar mesaj atıyorsun. Soru işareti koyup gönderiyorsun. Onu arıyorsun. Sesli mesaj gönderiyorsun. Neden? Çünkü zihin boşluğu tamamlamaya çalışıyor. O boşlukta reddedilme korkun yankılanıyor. Şimdi dikkat et. Senin bu yaptığını kadına karşı da yapıyoruz. Ama tersinden. Kadına duyguyu tam anlatmayınca ne oluyor? Sen ona şunu diyorsun mesela. Seni görünce içimde bir şey kıpırdıyor ama adını koyamıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Ona bir zihinsel boşluk bırakıyorsun ve onun zihni hemen çalışıyor. Ne hissettirdiğimi mi çözemedi? Beni çekici mi buldu? Yoksa duygusal mı bir şey hissetti? Beni gördüğünde ne olmuş olabilir ki? Ve işte o an senin değil, kendi duygusunun peşine düşüyor ve kadın kendi hissettiğine bağlanır. Kadın senin hissettiğini çözerken aslında kendi yansımasını izliyor. Senin eksik bıraktığın cümle onun zihninde şöyle çalışıyor. Acaba beni çekici mi buldu? Yoksa sesimi mi sevdi? Yoksa bana kadın gibi kadın mı demek istedi? Ve işte burada olan şey şudur. Kadın o boşluğu kendi beklentilerine göre doldurur. Ve senin asla bilemeyeceğin onun içten içe duymak istediği o cümleyi sanki sen söylemişsin gibi kendine söyler. Çünkü her kadının içinde dışarıdan duymak istediği özel bir iltifat vardır. Kimisi güçlü kadınsın duymak ister, kimisi zarafetin dikkatimi çekti. Kimisi ise sadece yanında huzur varmış gibi hissettirilmek ister. Ama sen bunu asla bilemezsin. Ve bu yüzden bilmeye çalışma. Sadece boşluğa bırak ve ona şu alanı aç. İçimde bir şey kıpırdıyor ama ne olduğunu çözemedim. Kadın da şöyle der: çözemediyse onu ben çözeyim. Ve o an senin onun hakkında söylediğini sandığı cümleye kendi aşık olur. Yani aslında kadın sana değil, sende yansıttığı kendine aşık olur. Ve bu aşk çok güçlüdür. Çünkü seninle olmak, onun kendi olmak istediği haline yaklaşmak gibi gelir.
Ve şimdi buradan izleyen kadınlara da bir cümle bırakıyorum. Evet, bu bir erkek bölümüydü ama izleyen kadınlar ve takipçilerim, bu da sizin zayıf noktanız. Çünkü siz de duygusal boşlukları kendi iç sesinizle dolduruyorsunuz ve bunu bilmek sizi hem aşkta hem farkındalıkta çok ileri taşır. Kural net. Kadınlar eksik bırakılan duyguların içine girmek ister. O duyguyu tanımladıklarında ise senin değil kendilerini severler. Ama işte tam da bu yüzden sana bağlanırlar. Bu bölüm sende bir kıpırdanma yarattıysa sana bir şey söylememe gerek yok. Sen zaten ne yapacağını biliyorsun. Beğeniye tıkla, belki bir başka adamın da zihnine yankı olur. Kapanış mesajım gençler. Kadına ne söylediğin değil, ne söylediğini eksik bıraktığın önemlidir. Çünkü kadın duyguyu tamamladığında senin değil, kendi yansımasına hayran kalır. Gençler, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.